Şimdi esnet komutunu inceleyelim. Ön düzleme geliyorum. Bir tane kare oluşturuyorum. Ya da dörtgen, dikdörtgen olsun. Çıkıyorum. Ön düzleme bir düzlem ataması daha yapıyorum. Bir düzelteye. Daha sonra onları çizim açıyorum. Sonra da bir daire oluşturuyorum. Çıkıyorum çizimden. Daha sonra bu ikisini birbirine nasıl bağlarım diye düşünüyorum. Rafla. Birinci çizim, ikinci çizim. Seçiyorum ve bağlıyorum. Düzlemi geziyorum. Çizim daha açıyorum. Füzyonla çiz açıyorum. Böyle de yapabilirim ya da tümünden derim. Onaylıyorum. Şimdi komutumuza gelelim. Ekle unsurlar. Esnet. Parçamı seçiyorum. Burada bükme dediğimde dereceyi arttırdığımda her iki tarafa doğru da büküldüğünü göreceğiz parçamızın. Şu. Bükmek dediğimiz zaman burkulduğunu göreceğiz, vurulduğunu göreceğiz.
Kontrol Z diyorum, geri alıyorum. Sivrilme dediğimiz zaman bu tarafa doğru sivrildiğini veya diğer tarafa doğru sivriltebiliriz. Sıfır diyelim. Esneme dediğimizde parçamızı esnetiriz. Belli bir oran şeklinde esniyor. Yani şu hat bozulmuyor, loftun hattı. Tarafta olursa da aynı.